Merhaba dostlar. Bugün yirmi Mayıs iki bin yirmi beş. Bol kontrollerine devam ediyorum. Sizinle kendi istediğim, arzu ettiğim arıda verimliliği anlatmak istiyorum. Ben sabit arıcıyım. Bu verimlilik kriterleri bana göre. Benim hedefim bunlar. Arıya üçüncü katı vermişim. Yukarıya üç tane çerçeve koymuşum. Ham petek koymuşum. Yukarıya çerçeve çekmemişim. Şimdi bakalım aşağısı nasıl. Koloni şöyle. Tam yirmi çerçeveyi sarmış ama en son verdiğim şuradaki petek, beraber bakar şimdi. Sanki tam örmediği için yukarıda hiçbir işlem yapmamış gibi. Şimdi verimlilik kriterlerini yüz kovan üzerinden değerlendirelim ve daha kolay anlaşılsın. Bir kişi sonbaharda yüz koloni ile kışa girmiş olsun. yüz koloniden beş tanesini kış kaybı yaşasın. beş tane olduğunda beni üzer. Çünkü her bir koloni, kıştan çıkan kolonilerin büyük bir kısmı bala gidiyor ve bunlar boş verin balı, on çerçeve olduğunda şu anda beş bin lira para ediyor. Yani beş çerçeve kaybeden insan kışın üçer dörder çerçeveli koloni kaybediyor gibi olsa bile yirmi beş bin lira kazanabileceği ürünleri kaybetmiş oluyor. Ama canlıdır, doğasında kayıp olabilir. beş tane kayıp yaşamış olsun. Geriye kaldı doksan beş kovan. doksan beş kovandan baharda anası olan oluyor, ölüyor. Bazıları yapıştırmış. Verimsiz çıkıyor. Önceden verimsiz diye anasını değiştirmediğim bazı arılar su koyuveriyor. Neyse. Bir şekilde on tane de bu şekilde arı olsun. Geriye kaldı seksen beş arı. Bu seksen beş arının seksen beşi de kata çıkmıyorsa bence ana arılarda sıkıntı var. Kesinlikle kata çıkmalı. on dört on beş çıta olan arıyı da ben kata çıkmış saymıyorum. Onlar başa bela. Eğer onlar çok zayıftı, desteklemediğim halde on dört on beş çıta olduysa bir sene sonraki seneye kalabilir. Ama yedi sekiz çerçeve olmuş, sonra on dört çerçeveyi on beş çerçeveye çıkmış arı o yıl anasını kesinlikle değiştirir.
Ve sabit arıcı olarak hedefim her zaman yirmi kilogram bal elde edebilmek. seksen bin sayısına ulaşmış olsam bu kolonilerle e, her zaman yirmi kilogram ortalamayı tutturamıyorum. seksen beş kolonide yirmi kilogram tutturmak çok çok güzel bir şey. Hele hele sabit arıcı için. Eğer bu verimliliği sağlanabiliyorsa benim hedefim böyle bir verimlilik. Şimdi şöyle söyleyeyim. Benim şu anda arılarımın içerisinde katı çıkmamış olan arı sayısı anası ölen bir tane arı. Onu <clears throat> üç çerçeve bıraktım. Geri kalanını geri kalanını diğer arılara dağıttım. Kata çıkmayacak olan arıların anasını aldım. Onları yine bala çalışacak arılara dağıttım. Hani bu sene iş yapmamış bir arı niye duruyor ki? Zaten verim vermeyecek. Bal verecek arılarınıza dağıtın. Düzgün bir şekilde bala bari faydası olsun. Benim verimlilik kriterlerim bunlar. Ama verimlilik deyince sadece e, sabit arıcılar için değil, florası zengin olan, bal olan yerlere gidilirse, daha çok ürün alınırsa, arıcı yıl içinde iyi beslenirse o da çok verimli bir arıcılık yapılmış olur. Arılarınıza iyi bakın. Artık onların size bakma zamanı geldi. Bizim burada dördüncü gündür. Lodos'a döndükten sonra nektar akımı başladı. Çerçevelerin üstleri hemen beyazladı. Öyle ciddi bir bal akımı olmasa da arı, bu yirmi çerçevede olan bir arı. En son verdiğim çerçeveyi göstereyim. Tamamen kabartmış. Çok fazla bal koyamamış. Ama kabarmış. Hazır bir petek. Arı bal kemerlerini oluşturmaya başlıyor. Bundan sonra inşallah güzel olacak. Şuradan bir tane. Eğer yukarıya yavrulu çerçeve ya da kabarmış petek çekmezsem yukarıda çalışmıyor. Şu siyah bir peteğiymiş. Değiştirelim. Hiç yavru yok. Bal getirmiş. Tamam, yukarıya koyarız. Hem işimizi görür.
Ama koyamayız. O kovan ile bunun kat ölçüleri aynı değil. Bu yirmi, yirmi ikilik, o yirmi dörtlük çerçeveydi. Tamam. Katı alamayacağım. Bu şekilde selametle kalın. Kendinize iyi bakın.